Bize Helin daktilosunu kullanarak bir soruyu nasıl seri bir şekilde çözdüğünü gösterecek. Helin'cim okuyorum soruyu. Kesir payında sin alfa, paydasında kosekant alfa artı kotanjant alfa, kesir bitti, artı payında sin alfa, paydasında kosekant alfa eksi kotanjant alfa ifadesinin değeri kaçtır? Şıkları da okuyayım mı Helin, yapar mısın?
E, hayır hocam. Hocam çözerken anlatacak mıyım yoksa ben çözüp mü söyleyeceğim?
Bence istersen sen çöz. Çözdükten sonra da e, senin çözümünü de ben göreyim. Çöz, ya da istersen e, hem çöz hem e, yapalım. Nasıl yapalım sen bilirsin.
Benim için fark etmez hocam.
Tamam, o zaman e, çözelim beraberce. Sen bir dakika, ben de kalemimi çıkarayım. Tamam, sen evet şimdi söyle bana, ben senin dediklerini yazıyorum.
E, şimdi hocam önce ben şöyle yapmayı düşünüyorum. E, önce payda eşitleyeceğiz.
Hı.
E, o yüzden
Evet, önce. Hı hı.
e, şöyle yapacağız.
Hı hı.
Kosekant alfa eksi kotanjant alfa çarpı sin alfa e, artı kosekant.
Hı hı. O zaman tamam. Önce şey yapıyoruz. İlk kesri kosekant alfa eksi kotanjant alfa ile sin alfayı çarpıyoruz. Bölü ne diyeceğim aşağıya?
E, hocam şu aşağıda e, bir dakika hocam. E, kosekant alfa eksi kotanjant alfa çarpı kosekant alfa artı kotanjant alfa. E, bu da kosekant alfanın karesi eksi kotanjant alfanın karesi oluyor.
Tamam, çok güzel. Sonra öbürünü sonra.
E, son,
Hı hı.
e, ikinci kesir için de şöyle yapacağız. Kosekant alfa artı kotanjant alfa e, çarpı sin alfa yapacağız. Ama e, bunu sin parantezine alalım. Yani bu
Evet. Kosekant alfa artı kotanjant alfa yapıyoruz. Bunu sin alfa parantezine alıyoruz. Evet.
e, hocam sin alfa parantezine alınca kotanjant alfalar gidiyor. E,
Ha tamam, bir dakika. Paydamız ikisinin de paydası kos kare alfa eksi kot kare alfa. Tamam. Şimdi bunların hepsini düzenliyoruz. Sinüs alfa parantezinde yazınca diyorsun kotanjant alfalar gitti. Ne kaldı? Yani şey, evet, kotanjant alfalar gitti. Ne kaldı sinüs alfa parantezinde o zaman?
iki kosekant alfa çarpı sinüs alfa.
Evet. iki kosekant alfa çarpı sin alfa. Tamam, çok güzel.
E, şimdi hocam e, payda da kosekant alfanın karesi eksi kotanjant alfanın karesi var.
Hı hı.
Şimdi paydadaki e, şeylerin de e, özdeşlikleri de e, eşitlerini yazacağız. Yani mesela kosekant alfanın karesi yerine e, bir bölü e, sin alfanın karesi yazacağız.
Evet.
E, sonra e, kos, şey, kot alfa için de e, kos bölü sin alfanın karesi yazacağız. Buradan paydaların ikisi de sin alfa olmuş olacak ve e, şöyle
Hı hı.
e, buradan bir artı e, kos alfa bölü e, sin alfa olacak.
Bir dakika. Ee, bir artı mı eksi mi Helin? Kos kare alfa eksi kot kare alfaydı.
Pardon, işaret eksiği, pardon.
Hı.
bir eksi e,
Kos kare alfa bölü sin kare alfa olacak, değil mi?
e, evet hocam. Bu kesir böyle olduğu için bunu ters çevireceğiz.
Hı hı.
Yani ilk başta da bir e, iki kos şey kosekant alfa e, çarpı sin alfa var paydada da çünkü. Ay paydası.
Hı hı.
E, bunu
Öbürünü de ters çevirip çarpayım diyorsun. Sin kare alfa bölü bir eksi kos kare alfayı ters çevirip çarpacağım.
evet.
Evet.
E, hocam böylelikle sinler gitmiş olacak. E,
Ee, bir dakika. Sinler, sinler nasıl gidecek? Ha, kosek, kosekant alfanın sinleri gidecek. Tamam. Oradan iki kalacak.
evet.
Hı hı.
E, evet. E, buradan iki kaldı. E, sonra diğer tarafta da e, şey bir burada iki kal iki sin alfa kaldı. E, iki çarpı sin alfa kaldı. E, payda
Yok yok, bir dakika. Şeydi, orada hiçbir şey kalmadı. iki çarpı kosekant alfa çarpı sin alfa vardı. Sen onları götürdün. Sin, bir bölü sin alfa çarpı sin alfa oldu. E, onlar gitti. Orada iki kaldı. Şimdi şeyi sadeleştireceksin. Sin kare alfa bölü bir eksi kos kare alfayı sadeleştireceksin.
e, evet bunlar da sin kare alfa bölü e, bir eksi kos kare alfa birbirlerinin eşit olduğu için e, bunlar birbirini götürüyor. Yani bir kalıyor.
Hı hı.
E, burada da iki kalmıştı. iki bölü birden cevap iki oluyor.
Evet, cevabımız da doğru. Şimdi gördüğünüz üzere Helin daktilosunu kullanarak benimle aynı hızda soruyu çözdü. O zaman Helin, biz arkadaşlarımıza, e, senden daha küçük arkadaşlarına daktilo kullanmanın, e, önemini söyleyebiliriz, değil mi?
Evet hocam, kesinlikle işlem pratikliği açısından, yazdığımızı okuyabilmek açısından çok önemli.
Ben sana çok teşekkür ediyorum Helin'cim. Ee, şimdi ben tabii ekranda soruyu okurken senin ne yaptığını görmedim ama e, videoyu kay- e, kaydettikten sonra hemen izleyeceğim. Çok merak ediyorum. Çok seri bir şekilde yaptın çünkü. Teşekkür ediyorum Helin'cim. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşürüz.